Aynada görüyor musunuz bilmiyorum ama dorse yok. <laughs> Dorseyi az önce Venlo dediğimiz bu Hollanda sınırındaki depolarda boşalttık, indirdik. Boş dorseyi de oraya bıraktım, arkadaşım aldı. Yani dorseyi verdik. Şimdi sadece çekiciyle garaja gidiyorum. Zaten garajda Hollanda sınırından çok ötede bir yerde değil. Tekrar yakın demiştim size. Yalnız kamerayı aslında açmayacaktım ama az önce başımdan geçen bir mevzuyu anlatıp üzerine az yorum yapmak istiyorum. Rampalara yanaşacağım. Bizim buraya Türk araçlar çok gelir. Venlo'ya Türk araçları çok gelir. 33 plakalar, 07 plakalar, işte 34 plaka, termokin araçlar sebze meyve getirirler buraya. Buradan da meyve getirmez, hadi sebze getirirler ağırlıklı. Buradan da işte Hollanda içine dağılım olur ya da Almanya'ya satılır falan filan derken bir şeyler oluyor. Yani Türkiye pazarı buraya geliyor. Ya rampaya yanaşıyordum. İki tane Türk tırı vardı sol tarafımda. Bizim diğer taraftaki araçlar da, diğer rampalarda biz diğer araçlar var. Tek rampa var. Tam da Türk tırının olduğu rampanın yanındaki rampa boştu. Yanaştım. Yani yanaştım şöyle. İleri aldım. Kapaklarımı açtım. Geri geri geliyordum. Biraz sollu geliyordum ama görüyorum yani ben çünkü günde beni görüyorsunuz. Burada görüyorsunuz günde 20 tane rampa girip çıkıyorum. Artık bazı şeyleri profesyonel oldum demeyeyim. Yani her zaman muhakkak bir pay bırakacaksınız. Bir olasılık bırakacaksınız ama ya görüyorum ya ben görüyorum da bu işi yapıyoruz. Ama belki karşı kişi de acemi olduğumu düşünebilir. Ona da eyvallah. Ona da bak yine empati yapıyorum. Ben böyle geri geri gidiyorum. O ara biraz onun üstüne doğru tarafa doğru gidince baktım o bari böyle bir kornaya asıldı. Gayri ihtiyar belki korkmuştur. Bak yine empati yapıyorum ya yani iyi niyetimden yani. Neyse tabii ben geri geri devam ettim gelmeye. Çünkü yani vurulmayacak bir pozisyonda olduğunu gösterebilmek için yani ileri verip tekrar geri gelebilirdim ama bu sefer konuşuyor olacaktı. Yani bak sen vuracaktın, biz kornaya basmasak ileri aldın dedim diyeceğini bileceğim için ben devam ettim geri geri gelmeye ve zaten vurmayacağım bildiğim için tek rampa, tek hamlede yanaştım rampaya. Yani bu durumda baktım camı açtım. Ben de camı açtım. Bana diyor ki dayı başta bana dedi ki başta aynaya vuracaktın sen, niye şey yaptın öyle, neye geliyorsun öyle? Dedim aynaya vurmayacaktım dostum. Yani günde 20 adres yanaşıyorum, görüyorum ben aynada görebiliyorum. Hani sıkıntı yok, aynana vurmayacaktım. Hani ben o kadar da şey değilim, o kadar acemi değilim dedim. Sonuçta aynada da vurulmadı. Ya hayır yani vuracaktın, kıracaktın aynamızı. Ne bileyim hani sonra hani kötü olurdu. Yani bu lafın arkasında siz ne bekliyorsunuz? Kötü olur yani. Ne demek?
Alelem beni tehdit ediyor, tamam mı? Ya ben de ya dostum dedim. Ya kötü olur demek ne demek yani? Ben anlamadım ki şimdi seni. Aynana vuruldu mu vurulmadı. Bir problem var mı aramızda, bir sıkıntımız var mı yok. Bir selamünaleyküm aleyküm selam çekeriz birbirimize. Ben de sana demek ki gerekirse eğer sana bu paniği yaşattıysam kusura bakma hemşerim. Öyle oldu o an. Sana öyle bir panik yaşattım, kusura bakma hemşerim derim. Geçerim ama senin beni tehdit etmen, kafadan tehdit etmen ne baba? Hani iki kişi arabada oturuyor. Sen bana araba ya dedim hemşerim sen niye? Ya sen ne konuşuyorsun öyle? Niye böyle konuşuyorsun? Allah Allah dedim kendi kendime. Allah'ım. Ya Allah'ım dedim ya Rabbim. Sen hani mübarek gün bak millet iftar saatini iftarını açıyor. Ya baba ya Allah Allah. Diyorum ki bak dostum, arabana vurmadım, bir şey olmadı. Olsa da zaten her türlü durumu <laughs> hani düşünmesi lazım. Ya bu bir şey olmadı dedim. Hani arabana bir şey olmadı. Sen niye böyle hani tehditkar konuşuyorsun? Gerek yok ki böyle tehditkar konuşmaya. Babacığım eyvallah deriz, kusura bakmayız deriz ki sen niye böyle konuşuyorsun? Sana konuşuyorsun? Sana böyle konuşuyorsun. Hayır hemşerim. Hiçbir şey değildi. Benim zoruma giden ne bileyim. Ama amca diyor ya. Ya amca işine bak amca. Allah'ım yarabbim. Ya Allah'ım yarabbim diyorum. Lan oğlum Enver diyorum. Lan ulan günde 500 bak kaç kilometre yol yapmışım bugün bakın. Bugün sıfır, ben her gün sıfırlarım kilometre. 464 kilometre yol yapmışım. Her gün böyledir. 500 ile 450 kilometre arası her zaman yolumu yaparım bak. Ulan Enver diyorum. <clears throat> Sen İstanbul'da bunun gibi adamların arasında çıkmış gelmiş adamsın. Sen ki otobüste 1300 günde 1300-1200 yolcu taşıyan adamsın İstanbul gibi bir yerde. Sen ki İstanbul'un değil Türkiye'nin içerisinde tırcılık, arabacılık yapmış adamsın. Sen İstanbul'da taksicilik yapmış adamsın. Sen İstanbul'da esnaflık yapmışsın. Sen bir sürü işlerle bir sürü insanlarla muhatap olmuşsun kardeşim. Sen şimdi Avrupa'ya gelmişsin. Zaten burada günde 500 kilometre yol yapıyorum. Ben burada gün içerisinde Hollanda'nın içerisinde değişik milletten, yani derler ya, 7 düvelden insan görüyorum. Yani Romanyalısı, Polonyalısı, Rusu, Litvanyalısı, İngiliz'i, İrlandalısı, İskoç'u, Hollandalısı, Almanı, Fransız, İspanyolu, Fas'ı, Maroko'su, Arabı. La arkadaş ya böyle şeyler oluyor, böyle şeyler başımıza geliyor. O adam yanlışlıkla benim üstüme geliyor, o benim üstüme geliyor. Bazen böyle görüyorsunuz. Böyle kafa kafaya geliyoruz. Adam böyle bir ya ne yapıyorsun diyor. Diyorum böyle oldu, kusura bakma diyorum, kafam benim tamam diyor, dikkat et diyor falan, böyle bir paslaşmalar oluyor yani, anladınız mı? Ya arkadaş 7 düvelden adamın içerisindeyim, günde 500 kilometre yol yapıyorum. Geldim geldim geldim, burada bir tane Türk plakalı, bak Türk demiyorum ha.
Hani o lafımı şey yapmayın sakın. Türk demiyorum. Türk plakalı bir araçta ben burada şahısla tartışıyorum, kavga edecek boyuta geliyorum. Yani ben biraz daha itelesek birbirimizi ineceğiz aşağıya. Birbirimizi belki de birbirimizi keseceğiz ya. Yani hani ben delikanlı adamım abi, gel yumruk yumruğa yiyeceğim, iki tane yumruk atacağım, iki tane tokat yani. Ben bundan korkum yok. Bir de adam gibi dövüşse, hani bir de delikanlı adam olsa gelecek bıçak sallayacak, onu sallayacak, bunu sallayacak. La oğlum <laughs> gülerim ha, hani trajikomik bir durum yani bu arkadaşlar. Ya Türkiye gibi bir yerden gelmişim, Avrupa'da 7 düğünün arasında çalışıyorum. Ben burada gelip eğer Türk plakalı bir araçla kavga edeceksem eyvah ki eyvah. Eyvah ki eyvah halime. Eyvah ki eyvah halime yani. Ya oğlum ben orada bir yerde gelmişim. Ben bu tadı gelip seninle mi tartışacağım, kavga edeceğim ya. Ben İstanbul gibi böyle bir cehennemin içinden çıkmış gelmişim oğlum. Seninle mi kavga edeceğim yani? Beni tahrik mi edeceksin? Ben 1300 tane adamın, ben günde 1300 kişi taşıyordum ya. Ben taksi yapmış adamım. Ben arabacılığın olduğu yerde arabacılık yapmış adamım ben. Yani insanların her türlü milletin olduğu yerde ben arabacılık yapmış adamım. Yani gelip burada seninle mi kavga edeceğim? Ha, yani kavga da edilir ama onun da bir adabı var. Onun da adabı olmayacağını çok iyi biliyorum. Öyle baktım ya böyle dedim oğlum Enver dedim. Boş ver dedim bu oğlum ya. Yani gelmişsin buraya. Boş ver ya, bozma kendini ya. Gerek yok ki. Bozma dedim ya. Tamam eyvallah dedim oğlum. Eyvallah dedim. Kapattık sayfaya geldik. Daha bu ya ne oldu? Daha bir saat olmadı yani. Bir saat olmadı yani. Daha yeni yeni orada çıktım ya öyle. Dedim size paylaşayım dedim bu durumu ya. Ya vallahi billahi. Bir anlık öfke, bir anlık sinir, bir anlık gerginlik. İnsanın var ya o kadar çok şeyine mal oluyor ki. <clears throat> Yani ben bu tür şeyleri de çok yaşadık. Biz İstanbul trafiğinde anlık şeylerle, anlık öfkeyle bir ömür çürüten insanlar biliyoruz, görüyoruz, şahit oluyoruz, duyuyoruz. Anlatılıyor, anlatıldı, yaşandı, bilinir. Yani anlık öfkeye mahkum olmayın. Anlık sinire mahkum olmayın. Neye inanıyorsanız, neye tapıyorsanız, felsefik olarak nasıl bir görüşünüz var, nasıl bir şeye inancınız var, nasıl bir duruşa bilmiyorum yani ideolojiniz ne, ne yapıyorsanız, hayattaki duruşunuz neyse ona sığının. Hayattaki değeriniz neyse onu aklınıza getirin. Kendinizse kendiniz, çocuğunuzsa çocuğunuz, karınızsa karınız, annenizse sevgilinizse neyse yani o var olan değeriniz neyse o an birdenbire bu öfkenin, bu o anki o keşmekeşin içerisine onu lütfen getirin gözünüzün önüne ve birdenbire kendinizi tutmaya çalışın, sakinleşmeye çalışın. Yani o an olacak olan şey neyse onu durdurmaya çalışın elinizden geldiğince. Çünkü Eğer onu durdurmadığınız süre dahilinden sonraki sürede çok farklı şeyler olabilir. Güzel şeyler olmayabilir. Yani bilmiyorum arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Trafikte ben bunu felsefe edinmiştim özellikle. Hata yaptıysam da, hata yaptıysa da karşı taraf, mümkün mertebe yüzüne bakmamaya, mümkün mertebe o anın o an içini, o anki durumun içinden anlık çıkmaya çalışıyordum ben İstanbul trafiğinde. Anında, o an. Yani çünkü adamın yüzüne bakarsam bana küfür ediyor olacaktı büyük olasılıkla ben hata yaptıysam. Eğer o hata yaptıysa zaten ben bir şekilde onun suratına bakacağım, birbirimize bakıp bir şey yapacağız ya. Çünkü insan göz teması kurdun mu ki biz de Türkiye gibi bir yerde yani abi fitilli bombayız yani, anladın mı? O an fitili yakmaya bakar yani, bir çakmağa bir kıvılcıma bakar. İstanbul'da böyleydik ya, Türkiye'de böyleyiz. Bir kıvılcıma bakar. Şimdi o psikoloji içine gelmiş bir arkadaş, dost, ahbap, meslektaş ya da bir herhangi bir insan, insancık neyse, kişi kim ne kendine nasıl bir sıfata sokuyorsa. Gelmiş oradan buraya Türkiye plakasıyla. Bak Türk olduğunu söylemiyorum. Etnik kökeni, mezhebi, dini, ırkı, kim olursa ne olduğu hiç önemli değil. Her Türkiye plakalı aracın içindeki kişinin de Türk olduğu. Bak burada Türkiye ve başka kişi olarak ayırmıyorum. Yani o Türkiye plakasını kullanan Romanya vatandaşı da olabilir. Ya da Romanyalı da olabilir. Ya da başka Azerbaycanlı olabilir. Ya da başka ne diyeyim size Gürcistanlı olabilir. Yani nereli olursa olsun önemli değil. Bu plakanın içerisinde buraya gelmiş ve o plakayı temsil ediyorsun sen ve burada böyle saldırgan, böyle bir yapmamak lazım arkadaşlar. Sakin olun ya. Ya o ayna kırılsa ne olacaktı babacığım? Ne olacaktı biliyor musun? İnecektik. Eyvallah. İnecektik. Ben kişisel olarak büyük olasılıkla bak %90 zaten özür dileyerek inecektim. Çünkü hata yapmışım ben. Gittim adamın arasına, aynasına vurdum. Okey. Karşı tarafında vereceği tepki eğer kavga ise kavga edecektik. Ya da o da benim özürümü, bunu durumumu az önce ama bak özür dileme tonunda konuşuyorum bir de çocuğa diyorum ki hani bak dostum diyorum, vurmadım diyorum da hani vurmadık oğlum, hani böyle bu tonla konuşuyorum ama vurmadım diyorum, hani vursaydık tamam ama o böyle yükseliyor, anladın mı? Üst perdeden sürekli konuşuyor. Ben bu tonla konuşup özür dileyecektim. Karşı taraf hala buna rağmen benimle kavga edecektik. Etmesek de oturacaktık. Bu ayna hemen raporumuzu tutmaya bize bile gerek yoktu belki de. Bayağı seninle bu uğraş kaç para kardeşim bu ayna? 500 euro, 1000 euro. Al ama. Verip dosyayı kapatacaktık. Getirip ayna servisi zaten hemen servis ileride, Volvo servisi ileride. Şurada hemen şeyin orada, Fenlon'un orada. Hemen baba sabahleyin işin bitince termin alacaktık buradan. Gönderecektik. Aynasını takacaktık. Güzelce modelini yapacaktık. Abi bir de özür yapacaktık. Bir de yanına tatlımızı yapacaktık belki de. Kusura bakma kardeşim, oradan buraya gelmişsin. Buraya geldik arabana vurduk derdik. Derdim. Demesem namerdim. Kardeşim eyvallah çekmek.
Eyvallah çekmek, özür dilemek bir erdemliktir. Korkaklık simgesi değildir. Bunu lütfen ayırt edin bundan. Yani insanlar özür dilemenin, eyvallah çekmenin korkaklık olduğunu düşünüyorlar. Hayır kardeşim, bunu bir ayırt edin. Lütfen ayırt edin. Burada saçmalamak ya, bu nedir yani? Bu acayip bir durum ya. Vurmadık, etmedik. Böyle bir avatarlar giderler, öyle ağzında salya sümük konuşmalar falan, böyle kıvılcımlar. Yani patlat. Ya böyle Allah Allah dedim ya. Ne oluyor? Bizim çocuklar geliyor oradan. Ne oldu hayırdır diyor. Ya dedim yok bir şey. Yani muhabbet ediyoruz. Yetmeye çalışıyorum diyorum yani. Çok enteresan. Çok. Lütfen arkadaşlar, dostlar. İstirham ediyorum. Türkiye'den buraya çalıştığınız zaman lütfen plakanızı, taşıdığınız plakadaki o, bakın şu an herkes burada plakaya bak. Mesela şu an ne var burada? Mavideki etiket D. Almanya isim geliyor. İşte Hollanda'nın mavi etiketin içerisinde NL var. İşte Belçika'da B var. İşte Fransa'da F var. İşte efendim İtalya'nın ikisinde I. Yani şunu demeye çalışıyorum. Bizimkinde de TR var. Yani Türkiye Cumhuriyeti. Ve sen bu Cumhuriyete dahil olan bir vatandaşsın. Evet, Türk olmayabilirsin. Başka bir ırktan olabilirsin. Başka bir şeyden olabilirsin ama sonuçta Türkiye Cumhuriyeti temsil eden bir vatandaşsın. Ve bunu dışarıda o şekilde lütfen hitap et kardeşim kendine yani. Ya arkadaş yani bir yandan da düşünüyorum böyle anladın mı yani demek istedim ama böyle ümüğünü sıkmak geliyor yani ama işte bir yandan diyorum ki oğlum benim bir geleceğim var, benim beklentilerim var, benim hayallerim var, amaçlarım var, benim bunları düşünüyorum. Hemen anlık düşünüyorum. Benim amaçlarım var, benim hedeflerim var. Yaşamayı seviyorum. Ve bazı sorumlu olduğum insanlara karşı yaşamam gerekiyor. Özgür olmam gerekiyor, dışarıda olmam gerekiyor, çalışıyor olmam gerekiyor, para kazanıyor olmam gerekiyor. Çünkü sorumluluklarım var. Kendime sorumluluklarım var, aileme sorumluluklarım var. Her şeyi düşünüyorum ve diyorum ki yani o gırtlağına sıkmak yerine eyvallah kardeşim benim tamam deyip yoluma bakmak. Anladın mı? Bu kadar. Bu kadar. Geçti bitti gitti. Şimdi gideceğim, yemeğimi yiyeceğim, çayımı içeceğim. Şöyle bir müziğimi dinleyeceğim ya da bir film izleyeceğim ya da bir montaj var, video montaj yapacaktım. Montajımı yapacağım ve her şey bitecek. Yarın sabah kalktığımda her şey unutulmuş olacak. Belki hafızamın kötü tarafında bir yerinde kalacak ama emin ol be kardeşim, silinecek gideceksin yani. Anladın mı? Bu kadar. Hadi arkadaşlar, bu video biraz değişik bir şey olmadı mı bilmiyorum ama bu öyle oldu, öyle oldu. Oradan video çektim. Yine bunları birleştirecek miyim? Tek video mu yapacağım bilmiyorum ama muhabbet ederiz yine. Hadi bakalım. Ben de garaja geliyorum.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize sahip çıkın. Sinirlerinize hakim olun. Öfke, bir anlık öfke hayatınıza mal olabilir. Ömrünüzden ömür götürebilir. Lütfen bu konuştuklarımdan bunu çıkartın. Lütfen. Sizin de böyle anlık yaşadığınız bir şey varsa böyle bana en azından mesaj olarak en azından örnek olsun diye arkadaşlara. Yani eyvallah çektiğiniz veya işte ya boş ver ya. Hani boş ver dediğiniz bir küçük anınız varsa, eğer yazabiliyorsanız, zamanınız varsa yorumda yazın da diğer arkadaşlar da örnek olarak okusunlar. Ya evet ya bizim nerede ya stret ya ya da işte ya boş ver dediğimiz arkadaşlar okuyarak böyle en azından onlar da kendine bir örnek edinebilirler. Gerçekten arkadaşlar lütfen anlık sinirlerinize hakim olun. Hadi bakalım.